Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ben ne yapıyoruz hocam? Brookhaven'dayız. Hemen size uçma bug'ını göstereyim hocam. Hocam şöyle geliyorsunuz. Bir dakika. Heh. Şimdi bakın. Yüzme bug'ını yaparken şöyle. Heh. Uçuyorsun. Şimdi bakın. Aga ne yapacak? Bak. Diyecek ki. Bir şokta kalacak bu. Nerede? <laughs> Harika oldu. Neyse aga sen zaten agacım sen videoda görürsün kardeşim. Şöyle. Aga sen videoda görürsün zaten, merak etme. Merak etme aga, videoda görürsün. Evet, yapacağımız şeyler başka gizli yerler bulmak yani. Uçacağız yani. Hadi o zaman videoya geçelim.
DJ İstanbul.
Evet arkadaşlar, burada bir ihbar aldık. Hop hop hop, hemşerim hemşerim. Şşş, burada kimsin lan? Şşş, elleri kaldır, elleri kaldır. Yaparım kendime. Ne diyorlar? <laughs> Arkadaşlar adamı yakaladık. Götürüyoruz. Şu anda götürüyoruz. Lan yürü. Suç işlerken iyi sana geç. Geç şuraya. Aga biz hocam gizli yere kaçtı. Ya. Kaçtı elimizde, kaçamazsın. Ya ulan. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.
DJ İstanbul.